Rüyada borsa oynamak içinin rahat edeceğine, oturduğu koltuktan emir verecek kadar söz hakkı edineceğine, bol kazanç elde edeceğine, maddi ve manevi birçok şey kazanılacağına, elinde bulunan imkanları yardıma muhtaç olan insanlar için kullanacağına, bekar iseniz bir kadınla yakınlık kurmaya inanılmaktadır. Rüya yorumlayanlara göre hayırlı bazı kişiler ile tanışıp iş hayatında hiç umulmadık ve hayal edilmedik mevkiler ve başarılar ile karşılaşacağına, çok hayırlı ve güzel günler göreceğine, kariyerinde parlak günlerin kendisini beklediğine, dostlarından aldığı destek ve sevilen biri olmasıyla da keyfinin son derece yerinde olacağına, bebek sahibi olunacağına, çok yüksek bir mevkiye terfi ettirileceğine, gireceği işten kazanç elde edeceğine inanılmaktadır. Rüyada borsa oynamak keyfinin, huzurunun ve neşesinin yerine geleceğine, yapılacak atılımlar sayesinde eldeki işten düşünülen miktardan daha büyük kazanç elde edileceğine, kazancın eskisine oranla daha da artacağına, işlerin yakın bir zaman içinde açılacağına, girilecek bir yarış içerisinde lider olunacağına, yabancı bir ülkeye çıkılan seyahatten dönüleceğine, üzüldüğü ve çok yıprandığı bir durumda kendisine uzanan bir el ile rahata ereceğine, çok büyük atılımlar için yapılacak çalışmalarda önce kendisinden başlayacağına delalet eder. Rüyanın tabirine göre rüya sahibi kişinin kendisine hayat neşesi veren insanlarla daha sık görüşeceğine, kendisini baştan çıkarmak isteyen veya kötü yola düşürmeye çalışan kimselerin tuzağına düşmeyerek, her an Allah'a sığınıp, onun istediği yoldan gideceğine, hayırlı bir iş nedeniyle tasarrufa gitmesi gerekeceğine, iş hayatında çok büyük ve hayırlı kazanç getirecek işlere imza atacağına, hanesinde ve işyerinde bolluk ve bereketin hakim olacağına ve büyük bir huzur ve mutluluk döneminin geleceğine, sorunların tarihe karışacağına, büyük işler başarılacağına işarettir. Rüyada borsa oynamak alacağı güzel haberler sayesinde adeta mutluluktan havalara uçacağına, çok uzun bir zamandan beri hiç görmediği ve çok özlediği bir kişiyle karşılaşacağına, çok kazançlı ve güzel işlere gireceğine, büyük bir sürpriz yaşayacağına, sevdiği kimseler sayesinde borçlarından kurtulacağına, verimliliğinin artacağına alamet ettiğine inanılır. Rüya lügatına göre rüya sahibi kimsenin kıskanç birisini haneden uzaklaştıracağına, hayatında hayırlı ve güzel gelişmelerin meydana geleceğine, yakın çevresindeki insanlar sayesinde içine düştüğü ruhsal çöküntüyü atlatmayı başaracağına, hayırlı ve güzel olayların yaşanacağına ve huzurlu günler geçirileceğine, ileride çok zengin biri olacağına, yabancı uyruklu bir kimse ile evlenileceğine tabir olunur.